Keremiko'nun Dünyası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikteyim. Arkadaşlar ben sizi çok özledim. Siz de beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Bugün kitaplarımla birlikte, canlarımla birlikte sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün konumuz kitap ve bir tane challenge arkadaşlar. Eğer challenge'ı öğrenmek istiyorsanız buradaki soru işareti <laughs> soru işaretinden belli. Challenge'ı öğrenmek istiyor musunuz? Videonun sonuna gelin, izleyin. Tamam mı? Evet, konumuz ne? Konumuz yeni aldığım Kral Şakir kitapları. Esrarengiz Kasaba Günlük 3, Cahit Zarifoğlu ve Yeryüzü Yıldızları adlı serim. Bunları yeni aldım. Henüz Cahit Zarifoğlu'nun ikinci kitabındayım. Ve hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, instagram videoma hoş geldiniz. Şimdi Serçe Kuş mu anlatsam film olur. İlk öncelikle ben anlatsam film olur daha çok sevdim. Yeni aldığım kitaplar var. Dostum bu çok havalı. Bunu ilk gün aldığımız gün bitirdim bunu. Anlatsam film olur aldım. Sonra Dürümler Karışığı aldım. Bunun uygulaması da çok eğlenceliymiş. Bize faydalı bilgiler veriyor. Ve siz de ilk baştan söyleyeyim, kanalıma abone olup beğenmeyi videomu ve paylaşmayı unutmayın. Evet, şimdi Serçe Kuş'u bir kenara bırakalım. Video birazcık uzun olacak, o yüzden hazırlanın. Tamam. Evet. Kral Şakir anlatsam film olurun. Mesela yazarı. Yazar Haluk Can Dizdaroğlu. Peki yaratıcı çizer. Yani gördüğünüz şunları çizen Varol abimiz. Kral Şakir serisini sevenler varsa Varol abiyi bilirler. Mesela editörü Kürşat Kızıltağ, sayfa ve kapak sayısı, sayfa ve kapak tasarımı Serkan Cenker. Yani bu kalın kapağı Serkan Cenker yapmış. Sağ olsunlar. Evet.
İlk bölümümüz. Büyük güç, büyük sorumluluk demek. Gerçekten de büyük güç, büyük sorumluluk demek. Evet, mesela alemlerin kralı babam, vay Şakir Bey. Evet, okuyayım şu baloncuğu. Bana bak, canavar mısın nesin? Hemen bu kampı terk etmezsen seni de onunla pişman ederim. Hadi bakayım uzaklaş buradan. Hey! Ne işin var senin burada? Sonra amanın ben ne ettim sen etme abi diyor. Evet. Remzi korkağı diyor ki ne oldu ya, gittim canavar. <laughs> Gitti gitti ya, ne korkak adamsın sen Remzi kardeşim. Evet. Bir bölümü daha gelelim. Anneciğim iğrenç arı. Burada ise bak bak bak. Necati, Necati. Necati kaleciyle karşı karşıya. Necati şutunu çekiyor. Gol! Mükemmel bir gol. Gol. Vay be, o nasıl bir şuttu Necati? Adeta Quaresma. Resmen trivela vurdun Necati. <laughs> Vay. Anlatsam film olur. Bu kadar. Pıv pıv pıv. Serçe kuş. Bik bik bik. Şurada gördüğünüz gibi canım serçe kuşu. Oh. Öptüm. Evet. İlk öncelikle kitabın konusu. Kitabın konusunu söyleyelim. Serçe Kuş çağdaş bir masalıdır. Edebiyatımızın klasikleri arasında önemli bir yer edinmiş ve Cahit Zarifoğlu'nun hayatını anlatmaktadır. Vay. Cahit Zarifoğlu'nun hayatını anlatıyorsun. Canım anam. Bunda da neler var söyleyeyim mi? Korkulara alay eden yiğit. İlk İslam süvarisi, cennetten bir adam. Sizce bu cennetten gelen adam kim? Cennetten gelen adam kim? Yorumlara bekliyorum kardeşlerim, sevgili takipçilerim. Müthiş bir bilge. Hiç kimse onun gibi sevmezdi. Çarmıha gerilen kahraman, vahiy çağının belleği, meleklerin gölgelediği adam, bu ümmetin alimi, onda Allah'ın nuru var. Bölümleri koyalım şuraya. Şöyle şuraya koyalım. Bu seriyi de başlayacağım. Şimdi son kitabımız. Sonra dürümler karışıktan birkaç sayfa.
Bakın arkadaşlar. Civcivler Canan ablayla gidiyorlar, gezintiye gidiyorlar ya, müzeye gidiyorlar. Herhalde 1890'lardan kalma, Hititlerden kalma bir tası inceleyecek Canan. Necati ile Şakir evde tek kalıyor ve Necati <laughs> zaten bak diyor ki yapılmayacaklar listesi. Türkçemize dikkat ediyoruz. Sakın sakızlı dondurma vermeyin. Sen Necati de böyle domdom göbek olduğu için diyor ki yapılacaklar listesi sakızlı dondurma verin, çok seviyorlar. Sonra diyor ki civcivler yiyor sakızlı dondurmayı. Sonra halleri vasat. Necati diyor ki şöyle bana tabii ki de altından. Evet. Şimdi piu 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 piu. Evet. Dürümler karışık. Dürümler karışık. 15 tatilde gelecek, sizinle birlikte olacak. Dürümler karışık videomu da izlemeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Beni mutlu etmek için kanalıma, Kerem abinizi mutlu etmek için bir tane beğeni atabilirsiniz. Dediğim gibi paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, video bitmedi arkadaşlar. Arkadaşlar size bahsettiğim şey yani challenge, anket şurada. Hashtag her gün bir kitap. Her gün bir kitap, tamam mı arkadaşlar? Ben her gün bir kitap bitireceğim. Mesela Serçe Kuş söyleyelim. 96 sayfalık bir kitap. Hemen ne yapalım? Mesela şuradan bir kağıt alalım. Mesela 96'yı ne yapalım? 2'ye bölelim. Bakalım gün içinde ne kadar okuyacağız. 9'da 2. Atıyorum ki sabah 1 ile 2 arası 48 sayfa. Akşam 9 ile 10 arası 48 sayfa okuyacağız. Evet, geldik videomuzun sonuna. Ve her gün bir kitap okuyacaksınız. Bana Instagram'ımdan, açıklama kısmında Instagram hesabımdan bana fotoğraf atın böyle mesela Harry Potter okuduysanız Expelliarmus. <laughs> Mesela böyle bir fotoğraf atabilirsiniz. Mesela Kral Şakir Dürümler Karışık okuduysanız diye, dostum çok havalı ise Böyle fotoğraf atabilirsiniz. Ben bunu nerede öğrendim derseniz video fikirleri araştırırken challenge fikirleri araştırıyordum. Zaten günümüzde challenge'lar artık meşhur. Arkadaşlar bu arada size küçücük bir duyuru yapayım. Ben bu kanalı niye açtım? Çünkü arkadaşlar günümüzde kitap okuma sayısı çok azaldı. Ve artık herkes bilgisayar oynuyor, PUBG oynuyor, Among Us oynuyor. Tabii ki de oynayabilirsiniz. Ama siz kitap da okuyun arkadaşlar. Ya hayda. Puf. Hiçbir kitap olmadığını düşünün. Önünüzde tek bir kitap, önünüzde tek bir yazı olsa bile siz bunu okuyun arkadaşlar. Çünkü okumak geleceğinizi çok güzel etkiler. Ve ben de kitap okumanızı geliştirmek için şu an küçük bir ailem var. 130 abonelik canım ailem. Sizi çok seviyorum. Ailemle birlikte kitaplarımızı okuyoruz. Eminim ki siz de okuyorsunuzdur. Bana Instagram hesabımdan mesajları yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay Keremiko'nun Dünyası ailesi. Selametle kalın.